Bir grup Yahudi peygambere gidip, "Ey Ebu'l-Kasım, sana sadece Allah tarafından gönderilen bir peygamberin bileceği bir dizi soru sormak istiyoruz. Eğer bu sorulara doğru cevaplar verirsen senin Allah'ın peygamberi olduğundan emin olacağız" dediler. Peygamber onların teklifini kabul etti ve onlara dedi ki, "Bana bir güvence verin ve Yakup'un oğullarına aldığı yemini yapın. Eğer size bir şey söylersem ve onu bilirseniz İslam'a katılacaksınız." Onlar da bu talebi kabul ettiler ve dediler ki, bize peygamberin alametini söyle. Peygamber dedi ki, gözleri uyur ama kalbi uyumaz. Yahudiler de dediler ki, doğru söyledin. Peygamber cevap verdi ve dedi ki, Allah'ım onlara şahit ol. Dediler ki, İsrail'in kendisine haram kıldığı şeyler nelerdir? Peygamber dedi ki, İsrail'in kendisine haram kıldığı şeyler deve eti ve sütüdür. Yahudiler dediler ki, doğru söyledin ya Ebu'l Kasım. Peygamber onların tasdikine karşılık verdi ve dedi ki, Allah'ım onlara şahit ol. Dediler ki, gök gürültüsü nedir ve sesi nedir? Peygamber dedi ki, gök gürültüsü Allah'ın meleklerinden bir melektir, bulutlarla görevlidir, elinde ateşten bir kamçı vardır, onunla bulutları Allah'ın emrettiği yere sürer. Dediler ki, doğru söyledin ya Muhammed. Peygamber dedi ki, Allah'ım onlara şahit ol. Ve dediler ki, nasıl olur da cenin erkek ya da dişi olur? Peygamber dedi ki, su birleştiğinde eğer erkeğin suyu kadının suyundan üstün gelirse erkek olur. Eğer kadının suyu erkeğin suyundan üstün gelirse dişi olur. Dediler ki, doğru söyledin. Peygamber dedi ki, Allah'ım onlara şahit ol. Peygamber onların tüm sorularını yanıtladığında onun Allah'ın peygamberi olduğuna emin oldular. Ona dediler ki, bize bir soru daha cevapla. Vahiy sana kim tarafından indiriliyor? Eğer buna cevap verirsen sana inanırız ama cevap vermezsen sana inanmayız. Peygamber onlara Cebrail bana vahiy getirendir dedi. Yahudiler çok kızdılar ve büyük bir şaşkınlıkla sordular. Cebrail mi? Cebrail savaş, ölüm ve azap getirdiği için Yahudilerin düşmanı olan bir melektir. Eğer bize Mikail deseydin sana inanırdık çünkü Mikail melekler arasında en sevdiğimizdir. O rahmet, bitki ve iyilik getirir. Ve peygamberi terk ettiler, sözlerini bozup gittiler. Bunun üzerine Allah Teala indirdi. De ki, kim Cebrail'e düşmansa o, Allah'ın izniyle senin kalbine indirdi. Önündekini doğrulayıcı ve müminler için bir hidayet ve müjde olarak. Kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşmansa, şüphesiz Allah da kafirlerin düşmanıdır.